Hayal gücü beyinde gerçek mi? Beyninin sana oynadığı en büyük oyun. Gözlerimizi kapadığımızda hiçbir şey görmüyoruz, değil mi? Peki ya size beynin gözlerimizi kapattığımızda bile görüntü ürettiğini söylesem? Hatta bu görüntülerin beynin için gerçekten de gerçek olduğunu. Şimdi size hayal gücünün beyinde nasıl çalıştığını değil, beynin hayalle gerçeği nasıl ayırt edemediğini anlatacağım. Bilim insanları uzun süre hayal gücünü zihinsel bir film olarak düşündü. Fakat son 20 yıldaki beyin görüntüleme teknolojileri bize şunu gösterdi. Bir şeyi hayal ettiğinizde beynimizdeki aynı bölgeler gerçekten görmüşsün gibi aktif oluyor. MR cihazlarında yapılan yüzlerce deneyde bir insanın limon ısırdığını hayal ettiğinde tat alma merkezleri gerçekten limon yemiş gibi çalışıyor. Bir sporcu koştuğunu hayal ettiğinde beyindeki motor korteksi koşuyormuş gibi sinyal gönderiyor. Yani beyin için sınır oldukça bulanık. Gerçek eşittir beynin elektriksel aktivitesi, hayal eşittir aynı aktivitenin simülasyonu. Bu yüzden beynimiz çoğu zaman bu gerçek mi yoksa hayal mi diye ayırt edemez. Ve bu bize iki şey kazandırır. Film izlerken neden kalbimizin hızlandığını, kabus görünce neden ter içinde uyandığımızı. Bunların hepsi aslında beynin yarattığı simülasyonda gerçekleşmiş gibi tepki vermesi yüzünden. Hayal kurarken beynimizde özel bir ağ devreye giriyor. Bu ağ aktif olduğunda hayal kurma, kendini film sahnesinde canlandırma, geleceği planlamada aktif hale geliyor. Bunun en ilginç tarafı ise hayal gücü aslında, yani beynin geleceği prova etme sistemi. Örneğin pilotlar uçuş simülatöründe uçmayı öğrenir. Beynimiz ise hayal gücüyle bir simülatör olarak kullanır ve yaşamayı öğrenir. Bilim dünyasında bunun ismi mental rehearsal, yani zihinsel prova demektir. Şimdi gelelim beynin gerçekle hayali karıştırdığı 3 inanılmaz duruma. 1. Placebo etkisi. Yani sahte ilaç veriliyor ama kişi iyileşeceğim diye düşündüğü için beyin gerçek ilaç etkisi yaratıyor.
2. Spor performans artışı. Yani hayal eden sporcular sadece fiziksel antrenman yapanlardan %20 daha hızlı gelişiyor. 3. Fobilerin tedavisi. Yani kişi örümcek görmese bile örümceği hayal etmesi kalp atışını yükseltiyor. Bu da hayalin beyindeki karşılığının ne kadar gerçek olduğunu kanıtlıyor. Beynimizin hayalle gerçeği ayırt edememesi bazen avantaja dönüşür fakat bazen de dezavantajları vardır. Bunlar felaket senaryoları, henüz yaşanmamış olaylarda korkmak, uyumadan önce ya böyle olursa kaygıları. Bunların hepsi beynin simülasyon yapması yüzünden kaynaklanıyor. Çünkü beyin hayal ettiğini olmuş gibi kabul eder. Bu da kaygının yaratıcılığının aşırı çalışmasıyla olur. İnsan beyninin diğer canlılardan farkı soyut geleceği hayal edebilmesidir. Yani maymunlar muz yer fakat yarınki muzun olasılığını düşünmez. Plan yapmaz, depolamaz. Peki ya biz ne yapıyoruz? Geleceği düşünüyor, strateji kuruyor, hikayeler üretiyoruz. Bu yüzden de hayal gücü uygarlığı yarattık. Bunlar tekerlek, uçak, internet, hatta bu videoyu izlediğin telefon ya da bilgisayar bile bir hayaldi. Şimdi size hayal gücünüzü geliştirecek 5 bilimsel teknik anlatacağım. 1. Gözlerinizi kapayıp sahne canlandırmak. Beynin görsel korteksini çalıştırır. 2. Bilinç akışı yazmak. 5 dakika boyunca durmadan yazmak. 3. Farklı alanlardan fikir toplamak. Yaratıcılık kompilasyonu. 4. Sorular sormak. Beynin yeni simülasyon pencerelerini açar. 5. Her gün 2 dakikalık mikro hayal çalışması yapmak. Örneğin sahneye çıkıyorum, başlıyorum, başarıyorum ve sonuç. Hayal kurmak çocukça değil. Sadece beynin gerçekliği manipüle etme biçimidir. Eğer beynin hayal ettiğin şeye gerçekmiş gibi tepki veriyorsa, belki de hayallerin sandığın çok daha gerçektir.